Şimdi bakın dedim ya, biri ölü biri yaralı. Bir de ölüme resmen çeyrek kala bir haber. O olayın haberi. Şimdi bu size ne yapıyor buradaki çocuk diyeceğim çünkü gerçekten çocuk. Ben size söyleyeyim ne yaptığını. 5 katlı bir bina düşünün. Oraya çıkmış elinde hortumla çatıyı yıkıyor. 5 katlı bina. Allah korusun bak, belinde ne bir ip bağlı ne herhangi bir güvenlik önlemi alınmış. Bir ayağa kaysa yerde.
Metrelerce yüksekte ölümle burun buruna temizlik yaptı. Bir anlık hata telafisi olmayan sonuçlar doğurabilirdi. Sultangazi'de 5 katlı binanın çatısındaki çocuğu görenler gözlerine inanamadı. Çünkü çocuk elindeki su hortumuyla gider borularını temizliyordu. Çatının tam ucunda hiçbir güvenlik önlemi olmadan yaptığı temizlik onun canına mal olabilirdi. Ancak çocuğun tavırları rahat ve umursamazdı. Temizlik uğruna canını hiçe sayan çocuğun o anlarını karşı binada oturanlardan biri kaydetti.
Yani hiç mi uyaran kimse yok ailesinden, tanıdıklarından?